Evet, şimdi problem şu. Mü'min vahye nasıl bakıyor?
Evet.
Mü'min diyor ki vahiy benim için bir prospektüstür. Ben hayatımı ona göre tanzim ederim.
Evet.
Bana nasıl yaşayacağımı öğretir, nasıl bir dünya kuracağımı öğretir, nasıl bir birey olacağımı öğretir, nasıl toplum olacağımı, nasıl devlet olacağımı, nasıl bir ekonomi, hukuk vesaire sistemi içerisinde yaşamam gerektiğini öğretir bana.
Öğretir.
Ben Kur'an'a bakarak yolumu bulurum yani. Evet. Mü'min böyle bakar. Fakat Kur'aniyyun nasıl bakıyor? Kur'aniyyun'un e, kafasında hazır şekillenmiş bir dünya var. Verili bir durum var. Kur'an-ı Kerim'i de o verili durumu tasdik eden, onaylayan bir e, metin olarak görüyor. Bütün mesele bu aslında.
Yani yardımcı kaynak olarak Kur'an-ı Kerim'i, kendi kaynaklı hayatına yardımcı kaynak. Yani başat bir kaynak değil de ikinci tali.
Evet, yani değil tabii. Hayatın temellerini zorlamayacak bir kere.
Tamam.
Yani modern dünyanın hiçbir değerine dokunmayacak. O modern dünyayla uyum içerisinde yaşayacak. Tabii bir takım böyle sihirli kavramlar var. Barış gibi, eşitlik gibi, özgürlük gibi. Kur'an-ı Kerim bunları getirmiş. Daha fazla bir talebi yok insanlığa. Bunun gibi bir şey.
Hocam bu bağlamda mesela hani Taha suresinde Estağfirullah ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu Kur'an'ı size zorluk olsun diye indirmedik sana. Yani Kur'an'ın zorluk özelliği olmadığını biliyoruz. Yani buna ne dersiniz yani?
İlla illa tezkireten limen yahşa.
İlla tezkireten limen yakşa yani.
Yani haşyet ya da huşu durumuna ermiş mümin için Kur'an bir zikirdir, hatırlatmadır. Amenna ve saddakna. Bir ara ben bir televizyon programında e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den nakledilen senedi tartışılmış bir rivayet var. Kur'an okurken ağlayınız, ağlayamıyorsanız ağlar gibi yapın ya da kendinizi ağlamaya zorlayın.
Evet. Ağlar gibi. Evet.
Çünkü Kur'an hüzünle indirilmiş bir kitap. Çünkü Kur'an bizi gerçekten can evimizden vuruyor, bizi sarsıyor, ruhumuzdan, kalbimizden tutup bizi sarsıyor.
Sarsıyor.
Dolayısıyla bu kitabı okurken hüzünlenmemek, kalbe inmemek, Cenab-ı Hakk'ı hatırlamamak, onun azabından ürpermemek, onun rahmetine sığınmamak mümkün değil.
Haşyetsiz olmaz yani.
Olmaz.
Evet.
Birileri aldılar bunu, önünü arkasını keserek internete koydular. Bakın dediler işte bu geleneksel hocaların Kur'an'a yaklaşımı budur. Kur'an okurken ya ağlayın ya da riyakarlık yapın, ağlar gibi davranın. Şimdi bu ruh halinin Kur'an'ı da, Kur'an'ın inşa ettiği dünyayı da, insanı da, toplumu da anlaması mümkün değil. Bu ruh hali kalktı kendi teorilerine uymuyor diye Tevbe suresinin son iki ayetini Kur'an'dan değil diye inkar etti ve dinden çıktı.
Böyle enteresan bir şey var. Kur'an'a yaptırmak istedikleri e, şey hakkında bu anekdot bize çarpıcı bir örnek teşkil ediyor.
Evet. Niçin hocam bunu inkar ettiler? Yani o orayı biraz da detay.
Bir on dokuz mucizesi diye bir şey vardı biliyorsunuz.
O mucizeye uyum, evet.
Ha, o mucizenin ortaya, ha, evet, o formüle uymuyor diye Tevbe suresinin son iki ayetini maalesef inkar ettiler ve dinden çıktılar.
Edip Yükseller bir ara çıkmışlar, evet hocam.
Şimdi şöyle bir durum var e, Hidayet Bey. Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an tarihini, sebebi nüzulü, Efendimizin beyanını ve kıraatler meselesini dikkate almadan ve tabii ki usulül tefsir ve ulumul Kur'an, bu hususları dikkate almadan yaklaştığınızda hata yapmanız kaçınılmaz oluyor.
Evet. Evet.
Kaçınılmaz bir şeydir bu. Burada da böyle bir durum söz konusu oldu. Dolayısıyla sünnetten, efendim metodolojiden, usulden yalıtılmış, tek başına bırakılmış bir metne indirgendiğinde Kur'an-ı Azimüşşan böyle bir arıza ortaya çıkıyor. Çünkü insanlar kendi arızalarını, arızalı bakışlarını dinleştiriyor ve onu vahiy diye, vahyin muktezası diye önümüze koyuyorlar. Daha evvelki programlarda da kısmen değinmiştik. Bu algı aslında sadece Kur'an'ın delaletlerine dokunmakla kalmıyor. Aynı zamanda vahiy gerçeğine dokunuyor, aynı zamanda peygamberlik gerçeğine dokunuyor, aynı zamanda hatta Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetine, kudretine ve sıfat, diğer sıfatlarına dokunuyor.